Bazen rüzgarını kaçırmış kuş, yağmurunu ıskalamış çiçek, yakamozunu unutmuş deniz gibi. Geç kalmış hissedersen kendini, hiç dert etme gelip geçen günleri. Hayat şimdi başlıyor, nefesini al, şarkını söyle, yoldaşını bul, yaşamaya başla. Gerisi yalan be. Kalbimiz var madem seveceğiz. Sevenimiz yok madem gideceğiz. Kimseye kalmamış bu dünya nasılsa. Elbet bir gün öleceğiz. Unutmak için küfürler ettim sabahlara kadar. Duvarları yumrukladım. Telefonları parçaladım. Kapıları tekmeledim. Hırsımı almak için çöp bidonlarını devirdim. Kaldırım taşlarını kırdım. Seni hatırlatan ne varsa parçalamak istedim. Denizleri boşaltmak, gökyüzünü fırlatıp atmak, toprağı yakmak istedim. Gözlerimi yerlerinden çıkarıp kocaman bir siyahlık doldurmak istedim onların yerine. Ellerimi yumruk yapıp sıkmak ve ömrümün sonuna kadar öyle kalmak istedim. Kulaklarımı sağır etmek, tenimi hissettirmemek istedim. Sensiz yaşamaktansa Kerem gibi yanıp kül olayım istedim. Mecnun gibi çöllerde kaybolup gideyim istedim. Yusuf gibi kuyulara atılayım istedim. Alıp başımı gideyim, senin adının, izinin, tozunun olmadığı evrenler keşfedeyim istedim. Ama şu kalbim yok mu? Ah benim garip kalbim. Ona sözümü dinletemedim. Ben bıraktımsa o bırakmadı. Ben gidelim dediysem de o kaldı. Ben unutalım dediysem de o hatırlattı. Ben sevmeyelim dediysem de o sevdi. Madem o kadar seviyordunuz birbirinizi, neden ayırdınız yolunuzu ey yar? Ya gel al bu kalbi, sahip çık, ya da azat et. Ya gel, ya gel, ille de gel.
Düştüm. Okyanusuna vurulmuş bir dalga gibi arşınlanırken sonsuzluk denizini, giderken nefes verdim kuşlara sahil boylarında. Gelirken kanat takmış balık masalını anlattım yunuslara. Gökyüzünü paylaşırdım sevenlerin ellerine. O kadar çok büyük olsun isterdim ki elleri, bir parmağını bırakmak yüz yıl sürsün. Toprağa tohum diye kalbimi ektim. Gözyaşımı su eyledim. Yine de düştüm. Yine de düştüm Rabbim. Sevdim. Bir baştan bir başa ekvator kadar uzun kollarım olsa da sarılmaya doyamayacağım kadar. Bakarken güneşten beter yandı gözlerim. Bekledim ki bir ömre bedel saatlerde. Gece olsun da serinleyeyim. Yıldızlardan düşmüş bir kelebek gibi saçlarına konup kısa ömrüme ah edeyim. Yavrusunun acısını hissedip şuramda bir acı var diyen anne gibi şuralarımdaki, buralarımdaki acılarla yaşadım. Ömrün yazını kışını. Rüyalarımda devlerle savaştım. Dev dedimse ayrılık devi. Keloğlan'ın bile alt edemediği. Yaralarındaki irinlere tuz bastım. Tuz bile kendini şeker eyledi. Yine de sevdim. Yine de sevdim Rabbim. Öldüm. Gündüzünü kaybetmiş dünyanın kapkaranlık bir örtüye bürünmesi gibi. Nefesimi tuttum. Ölüm tuttu ellerimden, gözlerinden öperim dedi. Küçük kardeşim hayattan ne haber? Yaşamak ki en kısası ölmenin, işte ben pişmanlığın kanatlarıyla üzgün şarkılar söyledim. Adı daha çok sevseydim ne olurdu sanki olurdu. Ölüm mü dersin, beni sana kavuşturacak olan, yaşamak mı dersin, kan dolaşımına sahip olmak? Az gittim, uz gittim, masal masal içinde seni sevdim. Masal bitti, sana geldim. Düştüm, sevdim, öldüm Rabbim.